Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yaşam koçu, spiritüel danışman Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Beğenen elleriniz dert görmesin inşallah. İçinizden ne geçiyorsa kalbinizden geçenler gerçek olsun. Bütünün adına yine güzel bir su videosu hazırladım. Duru görü olacak arkadaşlar. Defne yaprağı kullanacağım. Enerji versin. Bir de dileğimizi yazacağız. Olmasını istediğiniz ne varsa, aklınızdan ne geçiyorsa ona odaklı bir şekilde bütünün adına olmasını diliyorum. Ben buraya yazacağım arkadaşlar. Siz de yoğunlaşın. İnşallah beğenen herkesin de çıksın arkadaşlar. Niyeti muradı olsun. Buraya önce aşk hayatı, aklınızdaki kişi, evlilik, kariyer ve para diyorum arkadaşlar. Kariyer ve parasal durumlarınız nasıl olacak diye ekliyorum. Bütünün adınadır arkadaşlar. Kişiye özel bir fal değildir. İzleyenin de niyetine olacak. İnşallah uyanları alırsınız. Uymayanları kabul etmeden evrene gönderin arkadaşlar. Bütünün hayrına yazıyorum arkadaşlar. Şöyle ben hazırladım. Hadi bakalım, bütün enerjinizi verin, yoğunlaşın. Defne'ye de şöyle arkadaşlar odaklanın, aşk, gelecek diliyorsunuz bakalım. Özellikle bu 10 gün içerisinde arkadaşlar neler yaşayacağınıza bakalım şu andaki durumlarınız. Biraz can sıkıcı durumlar görünüyor arkadaşlar. Canınız sıkılabilir. Özellikle bu iki hafta içerisinde konuşmalarınıza, görüşmelerinize dikkat edin. Çok kırılacağınız ya da yanlış anlayacağınız bir durum söz konusu olabilir. Zaten hassas bir yapınız var. Kafaya çabuk takıyorsunuz her şeye. Odaklı olarak görüyorum arkadaşlar. Sizi biraz karamsarlığınız çıkmış. Yalnız şunu da söyleyebilirim. Belki gözyaşı akabilir. Duygusal bir yanlış anlaşılma ya da olayın akışıyla alakalı sinirleriniz yıpranabilir. İkili ilişkilerde bu iş yerinde olabilir, partnerinizle ilgili de olabilir. Yanlış anlaşılmaya çok açıksınız. Ani tepkiler göstermeyiniz. Özellikle Çünkü hallolacak bir durum gibi gözüküyor. Ama bundan sonra biraz daha vurdum duymaz ve ketum olacağınızı görüyorum arkadaşlar. Kendinizle alakalı net kararlarınız var. Yani taviz vermeyeceğim ya da üzülmeyeceğim. Bir daha hani aynı hataya düşmeyeceğim gibisinden kararlar alabilirsiniz. Biraz daha başınız dik ve arkadaşlar kendinizden emin davranacaksınız. Ama yaşadığınız stres biraz yorabilir. Sadece anlık gözüküyor. Burada burnu sivri bir erkek çıkmış arkadaşlar. Burun tarafı böyle kemikli, belirgin, suratı hafif toplu, üst tarafı biraz kaslı, yapılı bir erkeğe benziyor ama biraz taviz vermişsiniz. Bu kişiyi sanki şımartmışsınız. Her şey aslında arkadaşlar böyle o kadar belirgin çıkmış ki yani farkında sizin o kişiye karşı verdiğiniz değerin, hatta ilginin çok çok bilincinde çıkmış. Hatta Oğlak burcu olabilir, Balık burcu, Yengeç burcu olabilir arkadaşlar. Biraz havai tavırları var. Şımardığını görüyorum ama özellikle A harfi var arkadaşlar. İ harfi çıkmış belirgin bir şekilde. N gibi bir harf var. Adının ya da soy ismin adının içinde olacak. Bu kişi sanki sizi stokluyor gibi görüyorum. Çünkü burada çok belirgin bir halka var. Sanki dönüyor dolaşıyor, sizin ne yaptığınızın farkında. Bir taraftan da dikkat çekmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Yalnız oldukça sıkıntılı bir süreçte. Yani kendisini kapatmış, bazı şeyler böyle inada binmiş olabilir. Ama çok iyi tanıyan birisi sizin zaaflarınızı biliyor ve yaklaşımlarıyla kafanızı tekrar karıştırabilir. Şurada da arkadaşlar iki konu var ama yani takıldığınız ya da düşündüğünüz iki konu gözüküyor. Yani acaba nasıl davranmalıyım ya da hani beni kullandı, duygularımla oynadı gibi düşünceleriniz söz konusu olabilir. Biraz ön yargılarınız oluşmuş. Yalnız yaklaşımları sizi şaşırtabilir. Şunu da söyleyeyim, yani dikkat çekiyor, ağzı güzel laf yapan bir kişi olarak gözüküyor. Kesin bir karara varmayın ve acele etmeyin. Tıpış tıpış gelecek gözüküyor arkadaşlar. Ayaklarınızın dibinde çıkmış. Tereddüte kapılmayın. Arkadaşlar burada da aile içerisinde birisinin işle alakalı özellikle beklediği bir haber diyebilirim ya da uzun zamandır uğraştığı bir durum var. Yalnız sanki yolu var çıkmış ama bu yola gidememiş, ertelenmiş ya da elinde bir evraktır, bir kağıttır, işle alakalı, makamla alakalı bir süreç görünüyor.
Yalnız işi hallolacak. Eli kulağında. Hatta yani bir iki hafta içerisinde bu süreç çözümlenebilir. Ve onun için de çok hayırlı olacak gibi görüyorum. Ev içerisinden birisinin. Çok güzel bir at başı var arkadaşlar. Muradınız, dileğiniz özellikle konumla alakalı, işle alakalı olacak gibi görüyorum. Girişimci tavırlarınız var. Bir konuda da çok karlı çıkacaksınız. Bir ortaklığı işte olabilir. Para kazancı da yatırıma dönüştüreceğiniz bir durumda. Sizi güçlü ve cesur kılacak. Özgüveniniz de artacak arkadaşlar. Ön yargılı yaklaştığınız bir konu gözüküyor ama yumuşama yaşayacaksınız. Ev almak isteyen arkadaşlarım ya da şehir değiştirmek isteyen birileri görünüyor. Şu anda taşınma ya da yer değişikliği gözüküyor ama sanki yük bir yerde kalmış, daha gitmemiş. Yani böyle bir arı kovanı görüyorum arkadaşlar. Taşınma, yer değiştirme, iş kurma da olabilir. Farklı bir şehirle bağlantı düşünüyorsanız eğer aslında çok açık bir sürece girdiğinizi görüyorum. Özellikle 4. ve 5. aylarda bunları yerine getirebilirsiniz. Tereddütsüz bir şekilde yapacağınız bağlantılar ve iletişimlerde de daha hayırlı sonuçlara ulaşacaksınız. Yalnız bu aralar kimseyi dinlemek istemediğiniz görünüyor. Yani güveniniz kırılmış, aslında yorulduğunuzu da görüyorum. İlişkiler açısından özellikle bekar arkadaşlarım, aşk hayatınızda resmen bir kıvrım var. Yani yola girecek, düzene oturacak. Sadece şanssızlığınızı biraz geride bırakacaksınız. Özellikle R harfi çıkmış arkadaşlar. Burada M gibi bir harf var. Ve Ü ya da Ö harfi görünüyor arkadaşlar. İsminde ya da soy isminde olan kişiler ya da düşündüğünüz kişi de varsa çekim kuvveti artacak. Hatta şunu da söyleyeyim, yani bu yorucu yolunuz, yani zikzak görüyorum, bir türlü dengeye oturmamış ya da hep başlıyorsunuz bir yerde kalıyorsunuz. Bu sürecin artık tamamlanma döngüsüne girmişsiniz. Yani o kısır süreçten çıkıp gideceksiniz ve net görüyorum. Sadece seçenekleriniz var. Başkalarının düşüncelerine çok fazla aldırış etmeyin. İnsanlara karşı da biraz daha sağlam adımlarla ilerleyebilirsiniz. Biraz da bu ara paranızın bereketi sanki yok gibi arkadaşlar. Geliyor, gidiyor. Sürekli bir akış içerisinde olduğunuz gözüküyor. Ama şunu da söyleyebilirim. Yani bu hep böyle gidecek gibi gözükmüyor. Yani paranın akışı daha böyle yatırımlı ya da mantıklı bir şekilde yapacağınız bir düzen oturacak. İnşallah çok da uzak değil. Bu 2 aya kadar toparlanacaksınız maddi konularda. Özellikle evle alakalı düzeniniz oturacak arkadaşlar.
Çünkü böyle köklü bir alev görüyorum arkadaşlar. Hırsla yapıyorsunuz. Aslında insanlara karşı da biraz daha önlemlisiniz. Yani para verme konusunda, maddi anlamda çevrenizde çalıştığınız kişilerle alakalı gözünüz açık çıkmış. Ama sadece biraz temkinli olun. Özellikle iş ortamında da uyanık davranın. Küçük bir tartışma var ama daha olmamış sanırım arkadaşlar. Süreci var gibi gözüküyor. Özellikle bakın burada kocaman bir 9 var. 19, 29'u olabilir. Tartışmaya da gerginlikten kaçının. Ev içerisinde olabilir. Aileden birisiyle, anne de olabilir, kardeş de olabilir. Arkadaşlar 2 hafta gibi bir süreç görüyorum. Söylediğim tarihe dikkat edin. Yani kırılma noktası ya da yanlış anlaşılma söz konusu diyebilirim. Akrep, ikizler burçları dikkat etsinler. Gayet de koşuşturmaca görünüyor arkadaşlar. Burada koşuşturmaca işle ilgili özellikle yani çalışkanlığınız çok çıkmış ve böyle sürekli sanki bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi ispat etme. Bu bir üniversite olabilir, doktor olabilir, işle ilgili tez de olabilir arkadaşlar. Çabaladığınızı görüyorum ama sonuç emeklerinizin sonuna değecek gibi. Yani verdiğiniz çabaların sonu gelecek inşallah. Küçük bir şey gözüküyor arkadaşlar. Elinize geçecek bir hediye ya da ufak bir para diyebilirim. Güzel değerlendireceksiniz. İlişki konusunda ya da duygusal anlamda biraz karışık düşünceleriniz var. Korkularınız ön planda çıkmış. Gururunuz, onurunuz çok ön planda gözüküyor arkadaşlar. Yani alttan almayabilirsiniz ya da hırstır, intikamdır, bir şekilde biriktirdiğiniz bir şeyler gözüküyor. Nutkunuz sanki böyle şuranıza bir tıkanma var. Yani söylemek istediğiniz sözler düğümleniyor boğazınızda. Lütfen hani son söylemeniz gerekeni ilk söylemeyin. Biraz daha bekleyin. Birisi var burada arkadaşlar. Kötü niyetli yaklaşımı çıkmış ama bir sanki böyle art niyete çeviriyor, konuşmanızı yanlış anlamaya çevirecek ya da karşılaşacağınız durum sizi birazcık o duruma itebilir. Yani niyetini çok sıcakkanlı görmüyorum ama arkadaşlar bir Y harfi gözüküyor. İsminde ya da soy isminde olabilir. Lütfen biraz daha konuştuğunuz insanlara dikkat edin. Güven konusunda çünkü ihtiyacınız var. Aşmanız gereken bazı düşüncelerle de kendinizi yormayın. Yani zamanı bırakarak devam edebilirsiniz. Ben sizlere bir de kart seçmek istiyorum. Bakalım bütünün adını arkadaşlar. Yoğunlaşın.
Ama çok güzel bir teklif görünüyor arkadaşlar. Suyunuzda yani net bir teklif. Aşk konusunda özellikle kapılarınız çok açık. Ve şu aralarda her şeye de böyle el çevirmeyin. Yani biraz daha enerjinizi yüksek tutun. Bakalım neler var. Aklınızdan bir şeyler geçsin. Ben şöyle seçiyorum. Neyin niyetine olursa. Bakın düşünen, duygusal yapıda birisi çıkmış. Yani bu sizin hassasiyetiniz ya da gelecekle ilgili aslında düşündüğünüz olayların acabaları olabilir. Ama düşüncede kalmasın diyor. Harekete geçilecek. Özellikle karşı taraftan beklediğiniz bir durum varsa sizin hayrınız olacak, düşüncede kalmayacak ya da gelecek güzel bir fırsatın habercisidir. Değerlendirme yapacaksınız. Özellikle aşk adına, hatta göreceğiniz rüyalar ya da duygularınızla ilgili anılar gündeme de gelebilir. Depreşebilirsiniz. Bakalım. Düşündüğünüz maddi konular, para, bütünleşme, ortak alınacak işler de olabilir. Gelecek teklifler ve fırsatlar, yatırıma dönüşecek miras gibi konular varsa arkadaşlar, özellikle Mart ayı sizin için çok güzel. Hedefinize ulaşacaksınız ya da doğru bir geçişin doğru zamanıdır diyor. Bakalım. Son olarak ne hissediyorsanız, aklınızdan geçen ne varsa bakalım. Aslında burada gidiş ya da uzaklaşma, yani bu bir değişimdir, dönüşümdür, çevre değişikliği olabilir ya da giden birisinin düşüncesi olabilir arkadaşlar. Uzakta yaşayan ilişkiyle alakalı. Sadece zamanı var diyor. Biraz daha beklemeniz gereken bir dönemdesiniz. Kendi dünyasına çekilmiş ya da hayatıyla ilgili bazı şeyleri gözden geçiriyor ama şu an için sadece bekleme döneminde olduğunu gösteriyor. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İnatlaşma ve zıtlaşmaya girmeyin. Oldukça azimli ve hırslı olacaksınız. Maddi konularda önünüz açık, duygularda dengelenme. Yani aşkta dengeleneceksiniz. Ama giden birisinin dönüşü çok net görünüyor arkadaşlar. Pişman olup gelecek. Hatta şunu da söyleyeyim, başkalarının tefsiri altında kalan birileri de varsa ilişkide dengeyi oturtturacak ve ikilemlerden kurtulacaksınız. İnşallah bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Aklınızdan ne geçiyorsa da ne diliyorsanız inşallah bir an önce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.